İmaj önemlidir. Armani, Valentino, Ferre, Bijan gibi markalar giyilmeli. Ya da özel terziye özel kumaşlarla diktirilmelidir. Terzi Fransa'dan gelecek, kumaşlar da İtalya'dan. Saat Franck Müller olmalı. Ayakkabılar el yapımı İtalyan olmalı. Yurt dışına çıkıldığında belli otellerde kalınacak. Paris Plaza Athena, Londra Dorchester, New York Plaza, Amsterdam Blacks gibi. Sağlık ve bakım için Fransa, İskoçya ve Almanya'daki özel butik sağlık merkezlerine gidilecek. Antika toplama ya da resim koleksiyonu yapman gerekecek. Müzayedelerde az da olsa gözükmek iyidir. Yaşam koçun sana hangi müzayedelere katılacağını bildirecektir. Evini değiştirmen gerekecek. Tabii güvenliğine sen karar vereceksin.